Çorum'da kardeşiyle kavga ettiği Ethem D tarafından bıçakla yaralanan Hasan T hastanelik oldu. Yaralı ambulansa alındığı sırada “Vatan sana canım feda” diye bağırıp küfürler savurdu.
Vatan sana canım feda. Hepsi. Bu deliyim diye geziyor. Vatan için buradayım. Sonuna kadar.
Kim bıçakladı seni? Bıçaklayan kim?
Bayrağın
Bıçaklayan kim seni?
Seydi'nin abisi.
Neden?
Mezarcı, mezarcı.
Olay dün akşam saatlerinde Kunduzhan Mahallesi'nde bulunan tarihi Ayakkabıcılar Arastası'nda meydana geldi. Aralarında daha önceden tartışma bulunan Ethem D ile Almanya'dan Çorum'a gelen Hasan T sokakta karşılaştı. Daha önce kardeşini darp eden Hasan T'ye bıçakla saldıran Ethem D, kavga sırasında Hasan T'yi karnından ve bacağından yaraladı.
Dağılın şurayı. Açılın.
Kanlar içinde yere yığılan Hasan T, vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hasan T, ambulansa alınırken kendisini görüntüleyen gazetecilere “Beni S D'nin kardeşi bıçakladı” dedi. Ayrıca yaralının ambulansa alınırken “Vatan sana canım feda” demesi dikkat çekti. Tedavi altına alınan Hasan T'nin ifadesini alan cinayet bürosu, Ethem D'yi kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Vatan sana canım feda. Hepsi. Bu deliyim diye geziyor. Vatan için buradayım. Sonuna kadar.
Kim bıçakladı seni? Bıçaklayan kim?
Bayrağın
Bıçaklayan kim seni?
Seydi'nin abisi.
Neden?
Mezarcı, mezarcı.
He, Almanca, he, Almanca Hasan, he. Bu taraftan değil, bu taraftan değil, arkadan dolan.